Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım böyle daha iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Ben de iyi olmaya çalışıyorum. Bakalım bugünkü fincanınızda ayrıntılı, detaylı olarak beni izleyen takipçilerimi neler bekliyor? Olacak her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Tabii ki çok güzel bir yeni yıl olsun arkadaşlar. En önemlisi bu. Bu akşam da böyle arkadaşlar Hanzade ile Kahve Falı kanalımda harika bir kahve falı hazırlamış oldum arkadaşlar. Hadi bakalım. Ee, siz değerli izleyenlerim niyetine neyse hali o çıksın falı arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim. Genele niyet ettim arkadaşlar. Bakın çok güzel. Vallahi bir bilet alsanız büyük bir ihtimal çok güzel bir nasibiniz var gibi arkadaşlar. Taştı yani nasibiniz. Güzel temiz kalabalıklarınız da var. Hadi bakalım iyi seyirler diliyorum. Böyle şöyle bir fincanımızın içini gösterelim. Kalbinizle ilgili sıkıntınız var. Şöyle bir gözyaşınız var dökülmüş arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bildirim alamıyoruz abla diyorlar diyorsunuz. Bildirim almanız için abone olduktan sonra bildirim sesini açmanız lazım ki size böyle ileti olarak attığım falları güncel olarak takip etme kolaylığı sağlamış olursunuz. Şöyle bir üç rakamı var gördüğünüz gibi üç gün içerisinde böyle bir yola çıkabilirsiniz ya da üç günlüğüne bir yere gidebilirsiniz arkadaşlar. Elinizde böyle filizlenmek üzere olan bir küçücük bir fidan, bir ağaç aslında e, dikkatimi çekti. Siz bunu dikmek için böyle bir çabalıyorsunuz. E, şimdi bu yarından itibaren e, bu haftaya başlarken de böyle tereddüt ettiğiniz bir konu hakkında artık böyle net bir karar alacağınızı ve kendinizi gerçekten bu karara ben hazır hissedeceğinizi söylüyorum. Şimdi ailenizle iyi ya da kötü bazı işlere giriştiniz. Bu işlerden bir kısmı sizin zararınıza dahi olsa ortak böyle fayda sağlayacağınız kazançlar elde edeceksiniz. Şimdi siz önemlisi böyle en önemlisi kendinizi böyle çok güzel bir sürece hazırlıyor gibisiniz. Yani böyle bir boşanmaya, bir evlenmeye ortası yok. Ya işten ayrılma ya da yeni bir işe. E siz kendinizi dediğim gibi bu bir süreç ve siz bu süreci hazırlıyorsunuz siz değerli izleyenler. Kendinizi hazırlıyorsunuz. E, çünkü böyle bir takım hayallerinizi yaşama geçirmek için artık bazı kararlar almanız gerektiğini biliyorsunuz. Ve önümüzdeki günlerde e, uzak bir yolculuk yapmaya niyet edebilirsiniz. Sadece bu sizin niyetinizde kalacak ve bu yolculuk size duygusal anlamda böyle yaşadığınız karmaşayı çözmek için böyle aslında iyi gelebilir arkadaşlar. Uzaklaşmak, biraz uzaklaşmak, uzak kalmak iyi gelebilir. Şu an itibariyle bu yolun önünde bir sıkıntı var. Yani net bir şekilde kesin gideceksiniz diyemem. Bir sıkıntı görünüyor.
Şimdi siz değerli izleyenlerim, isminde soy isminde e, M, e, E harfi var. E, bu harfleri bulunduran izleyenlerim, bu kişi böyle sizin önünüzde başlardan sona kadar hep gerilmiş, hep önünüzde çıkmış, hep engel olmuş, kendisi engel olmuş, başka bir kişi değil. E, şimdi siz değerli izleyenlerim, bu kişi sizin böyle devir tersine dönmüş, önünüzü açmanıza yardımcı olacak. Hatta böyle sizin önümüzdeki günlerde alacağınız kararlarda tam destek verecek. E, bu birazcık size şaşırtıcı gelebilir ama e, kesinlikle o kişiye karşı olumsuz düşünmeyin ve kesinlikle şaşırtmayın. Çünkü böyle gidişat gerçekten bunu gösteriyor e, ve merak etmeyin. E, ayrıca o kişinin e, kalbinde e, herhangi bir kötülük yok. Artık bu kalbinden geçen, yormayan şeyleri kontrol edebiliyor. O zamanındaydı. Şimdi daha farklı birisi. E, tabii ki de böyle size en önemlisi ilk başta böyle kendinizi birey olarak kendinizi ihmal etmemeniz, kendinizi böyle e, önemsemeniz gereken bir süreçtesiniz. Sakın ipleri bırakmayın, sakın salmayın. E, bunların hepsi bir süreç. Hafta hafta böyle hepimizi farklı süreçler bekliyor. Bunları atlatmakla uğraşıyoruz. Bir farklısı geliyor. Bunlar bitmez arkadaşlar, anlayacağınız gibi. En önemlisi sizin kendinize çok iyi bakmanız. E şimdi e, bu e, bu Ocak ayının sonu gibi arkadaşlar beklenen yüklü miktarda bir paranın tam olmasa da yarısının gelebileceğini fısıldıyor telvelerimiz. Ee, belki borç verdiniz, belki böyle bir kaptırdınız, bilemiyorum arkadaşlar. Ama böyle bunu böyle bir parça parça da alacaksınız ama bunun yarısını alacaksınız Ocak ayın sonu gibi. Bir gelir artışı zaten var. Neşeli hallerinizden bunu herkes anlayacak. Ve mutlu paylaşımlar da yapacaksınız. Aslında böyle gelişi beklenen bu para uzun zamandan beri satışı istenen bir mülk karşılığı da olabilir siz değerli izleyenlerim. Bunu da hemen altını çizelim. Ben bunun böyle anne tarafınızdan bir mirasa bağlı arazi, arsa ya da böyle eski bir kullanılmamış bir ev olduğunu düşündürdü arkadaşlar. Yani hanenize aslında maddi olarak baktığımda bir bolluk yağacak. Hayırlısı olur inşallah. Şimdi burada arkadaşlar çok böyle e, bakın bıcır bıcır konuşan kişiler var. Geleceğinize ilgili endişeleriniz, kaygılarınız var. Size çok net bir şekilde bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Duru günler sizleri bekliyor ve gerçekten telvelerinizde duru günleri böyle sizi sevk ediyor. Yani böyle e, hür, özgür, huzurlu hissedeceğiniz bir süreç önümüzdeki günlerde sizi bulacak. Ama böyle Ocak'tan sonra ne olur bunu da zaman gösterir arkadaşlar. Ee, yani çok böyle gün ve gün, saat, ay, e, saati saatine bile tutmuyor. Her şey değişebiliyor arkadaşlar.
Çok temiz niyetiniz var. O çok güzel bir şekilde gelişecek. Çok e, böyle negatif birisi var arkadaşlar. Bu kişi böyle sizin etrafınızda bulunmaması gerekiyor. E, çünkü e, çünkü bunu artık dikkat edin, şöyle yapın, böyle yapın demeyeceğim. E, ve muhakkak ki ne yapılabilir bunu siz daha iyi biliyorsunuz. Yalnız buradan e, bir hamle e, bir kişiye ya da bir e, hamlede bulunacaksınız. Ya da bir o kişiden hamle bekliyorsunuz. E, yani böyle bir müddet sınırlarınızı o kişiye karşı korumuşsunuz ama şu an o sınırları o kişiye karşı kaldırdınız. Siz kaldırdınız, o kişi şimdi size karşı e, sınır koyuyor. Yani siz onu engellediniz, kaldırdınız ama o sizi engelleyecek ya da engellemiştir çoktan diye düşünüyorum. Bu ne zamana kadar böyle sürer? E, yani zaten siz sevdiğiniz kişiden üzülerek de olsa ayrılmışsınız. Üzülerek, bakın arkadaşlar, bunun altını çiziyorum. Bu aslında hiç hoş bir durum değil. E, bu ayrılığın, söylüyorum siz değerli izleyenlerim, bu ayrılığın süresi ikinize bağlı. İkiniz de bir araya gelip konuşmadığınız sürece araya kimi sokarsanız sokun kesinlikle barıştıramazsınız. Ee, barışamazsınız da. Sizin böyle karşılıklı gelip göz göze gelip o anda bütün duygularınızı söylemeniz gerekiyor. İyi ya da kötü. Onun dışında e, onu araya soktum, bunu araya soktum. Olmaz. Ee, olmaz. Getir götürlerle olmaz. Ee, o zaman böyle e, o su daha da bulak, bulunuk, bulanıklaşır arkadaşlar. Siz bir kişiye de diyecekseniz kendiniz yapmanızı tavsiye ederim. Babanız mıdır, abiniz midir bilmiyorum ama yalnız ikisinden birisi bir başarı, e, evet bir onun başarısı, bir makama ilişki e, ya da böyle babanızsa şöyle bir iki yılı vardır emekliliğine. E, tam böyle bir iki yılı varken de böyle e, bu başka makama bir terfisi olabilir. Ama sanki gün sayıyormuş gibi. Yani emekliliği bekliyor zaten. Yani dört gözle bekliyor. O kadar yorulmuş ki vücudu. E, geçmişten beri bir maddi sıkıntılar, huzursuzluklar, özellikle böyle kendi ailesindeki problemler. Bu kişiyi hasta, Allah'tan ki olmamış arkadaşlar bugüne kadar. Yani buna bağlı stresten her şey olunabilirdi ve on, o yüzden kendini çok iyi zapt etmiş ve kurtarmış bu kişilerden. Şimdi bugünlerde böyle e, nezle midir, böyle burun tıkanıklığı mıdır, şöyle bir bronşları bağlarıyla bağlantılı bir durumda olabilir. Bir ufak tefek sağlık problemi e, atlatabilirsiniz arkadaşlar. E, Sizi böyle yatıracak boyutta bir hastalık değil arkadaşlar şu an için. Ufak böyle soğuk algınlıkları geçirebilirsiniz. Buna da bugünlerde dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü havalarda acayip bir geçiş var arkadaşlar. Bu yüzden böyle sağlığınıza dikkat edin siz değerli izleyenlerim. Büyük bir gözünüz de var. Bu gözde böyle yenge ya da böyle ya yenge arkadaşlar, ya sizin taraftan yenge ya eşinizden taraf yengeden değmiş bir gözde bulunuyor. Rabbim böyle kem gözlerden, fesat gözlerden korusun. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Sizleri çok seviyorum. Sizlerin beni sevdiğine inanıyorum. Yazamıyor olabilirsiniz, beğeni atamıyor olabilirsiniz ama ben bunu hissediyorum. Hoşça kalın canlarım.